Bu el işi tatlım ve böyle nakış.
Aa, dikim değil mi bu?
Yapanlar hasta oluyor.
Nakış.
Yani çok emek sarf edilerek yapılan bir şey ve dört yıldır satılmamış.
Kramp gibi.
Biz gemi seyahatine gittik. Efe Çin Seddi'ni görmek istedi bu sene.
Oo.
E, o nereye isterse biz oraya gidiyoruz yazın.
Tabii göremedim, çıkışı bile çok zordu.
Nasıl görmedim? <laughs> Tabii canım, dibine kadar
Uzaktan görmüşsündür canım.
Uzaktan
O,
gidip fotoğraf
gördüm.
o kadar kaç merdiven var, çık çık bitmez ayol.
çektirdik. Mümkün değil, mümkün değil.
Üf, sıkılırım ben.
Senin spor ve hareket konusundaki istemez uğuk duruşun malumumuz Evrim. Ama galiba aynı durum Efe için de geçerli.
Yukarı çıkalım mı?
Çıkalım, tamam.
Hayır bir dakika, şuralara gidelim. Çiçekler var burada, çok güzel. Ben bir kere çok beğendim evi ya. Ben beyaz hastası olduğum için.
Ama burası mutfak, en sondan bir önce demiştik.
Hayır oraya girmeyeceğiz.
Biz eşyayı sevmiyoruz.
Şuraya bakacağız çok.
Yani ben toz almaya ayıracağım vakiti yaşamaya ayırmayı tercih ediyorum.
Ay evladım kırdın bacağını.
Bak ne sehpa var ne gördüğün gibi öyle hani kristalleri koyayım bilmem ne, hiçbir şeyim yok.
İkbal Hanım oğlu Efe'nin piyano resitali için henüz hazır olmadığını söyledi. Ama Evrim şansını zorlamakta kararlı.
Bir tıngırdat iki.
Yok gerçekten öyle bir... <laughs> Neyse yeni bir beste yap bari Efe'cim.
Ay bunu nasıl çekeyim? Efe'cim bir tıngırdat. Ellerini yerim senin.
Değil mi? Tam ısırmalık.
Kurban olurum o elleri.
Tek eliyle mikrofon tutuyor ya.
Evet. Şimdi sıra bende.
Par- Gerçekten.
<clears throat> Aha.
<gasps> Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun. Alayım sizi.
Al, al, al.
Önce bir notayı bulmam lazım.
Hangi nota?
La değil mi bu? Mi mi? Mi. Fa. Fa.
İçinden ne geliyorsa hangi notayı söyleme.
Sol. La. La.
İstersen şunu bile yapabilirsin.
Bir dakika. Best, bak şarkı söylüyorum.
Efe lütfen. Belki de bir...
Sen bu şarkıyı bilirsin, okulda öğreteceklerse. Ay, de, ay, ay, de, de, ay, de, de. La, sol, la, sol, la, fa, sol.
Annem bunu bebekken anlatır.
Senin evin nerede? Ay dede, senin evin nerede? Sana ne?
Ha.
Evrim'in dillere destan bu piyano resitali Efe'nin piyano aşkını tekrar gözden geçirmesine sebep olacak galiba. Baksanıza, kaçmak için bahane arıyor çocuk.
Ne yapıyorsun şimdi?
Ben yukarı çıkayım, siz gelin.
Tamam. Hadi ver mikrofonu o zaman.
Odanda bizi bekle tatlım.
Buyurun. Heyecanlıyız.
Kapıyı kilitleme.
<laughs> Yapıyor mu öyle şey?
Var öyle huyları.
Aha.
Resim çiziyor.
Bazen anahtar saklıyor.
Kimse görsün istemiyor.
Bak ya, ne ilginç bir çocuk.
Tabii.
Çizgi filmde rüyalarını çiziyor.
Özellikle odada bir şey üretirken pek rahatsız edilmek istemiyorum.
Ha, sanatçı hassasiyeti, konsantrasyon.
Evet.
Reklamlar çekiyor.
Ses niye böyle oluyorsa.
Bilmiyorum. Çiğ köfte reklamı çekti mesela bir tane.
Şaka.
Evin küçük prensine de aldık, babası Emre Bey'i unuttuk Evrim. İzleyicilerimize tanıtalım mı kendisini?
Ee, siz ne iş yapıyorsunuz?
Biraz bununla,
O ne iş olsa yapar. Tamir, piyano, ila, ilahi
Öyle mi?
biraz müzikle alakalı.
sanatçısı.
Ben tasavvufla ilgileniyorum.
Ha.
Evet.
Oo, çok severim tasavvuf. Yani ucundan tabii çok vakıf değilim ama.
E, evinizde herhangi bir tamirat işi varsa, bak gördüğün gibi
Neden ya?
Mesela gördü.
dün
Bu dün siz geliyorsunuz diye oldu. Biraz bahçeyi toparlıyorduk da.
bahçeyi düzenlerken oldu. İyi ki gel. Aslında bunu rutine koysak. Yani mesela ayda bir falan, üç ay çok fazla.
Bağlayalım. Üç ayda bir falan. Çok mu?
Ev dağılıyor o zamana kadar. <laughs>
Ev işi yapmayı sevmiyor musun?
Ya biz buraya yaklaşık
Seviyorum da evde durduğumuz yok ki anacığım.
üç günde taşındık.
Oo.
Eşyalar üç günde geldi.
Yerleşmemiz bir, bir buçuk ayı buldu. Hani böyle e, atıyorum mutfakta sıkıntımız vardı. Ustayla anlaştık.
Gelmediler.
Üçüncü,
Öyle oluyor.
Hiçbir usta gelmedi.
üçüncü ustadan sonra dolayısıyla evin bütün işlerini biz yapmak zorunda kaldık. Yani şu çimlerinden, havuzundan, ağaçlarından.
Kaç lira istediklerini söylesene.
He, bu bahçe düzenlemesi için bizden elli bin lira istediler.
Çok para mı?
elli bin lira.
Aa.
Çim ve ağaçlar için. Düşünün.
Ayol kendiniz yaparsın. Hem para cepte kalır, hem de spor yapmış olursun.
Kendimiz yaptık.
İşte biz kendimiz
Kesinlikle.
Düşünsene ya, emek.
yapmak zorunda.
Kendimiz yaptık her şeyi.
Eh, en güzeli.
Her şeyi.
Hayır, zaten anlaşıyorsunuz, bir de gelmiyor usta. Öyle bir sıkıntı var. Öyle bir sıkıntı var.
Gelmiyorlar biliyorum. Biliyorum.
Biz kendimizle anlaştık.
Ama çok şükür yaptık.
<laughs> Ama tabii haşat olduk.
En güzeli. Ama düşünsene her şeyde senin emeğin.
Kesinlikle.
Senin enerjin, senin duygun.
Daha çok sahipleniyorsun o zaman.
Tabii daha şey oluyor, güzel oluyor.
Evet.
Salon bittiyse
Buyurun.
Şuraya bir, bu tabloyu çok sevdim ben.
Evet, Meral Bingöl'ün.
Mesela ben normalde akvaryum sevmiyorum.
Ha.
Ama böyle resimde severim, fotoğrafta.
İki tablo da onun, Ankara'da bir ressam.
Aa çok. Siz Ankaralı değil mi?
ben şöyle durayım.
Ben de Ankara.
Ankara, tabii Ankaralıyız.
Ankara'nın bağları.
<laughs> O da yamuk duruyormuş ya. Kameraların altından geçip düzelteyim.
Öyle mi? Ben yapayım. Siz beni şey yapın.
Dur, hadi bismillah. Birazcık kaldırsan tamamdır.
Sağ taraf biraz yukarı.
Oldu mu?
Tamam.
Oldu.
Elinize sağlık.
Ben seviyorum. Hatta bir dönem bir oturduğumuz evde tamamen halıları da mavi yapmıştım.
Aa.
Denizin içi gibiydi. Çok güzeldi.
Aa güzel.
Bütün bütün balıkların e, tablolarını şimdi birçoğuna hediye ettim.
Buraya da olabilir aslında değil mi?
Çünkü buranın her tarafı cam. Dolayısıyla tablo asacak çok fazla yer kalmadı.
Evet, yok.
Salonu gezmeyi tamamladığımıza göre isterseniz Efe Bey'i daha fazla bekletmeyelim.
Emre, Efe bizi bekliyor.
Yukarı nasıl isterseniz.
Emre beni anıyor.
<laughs> Efe şimdi çatladı meraktan, buyurun.
<laughs> Emre yanımda beni anıyor. Efe bizi bekliyor. Hadi gidelim. Huhu, gelebilir miyiz?
Buyurun.
Buyurun mikrofonu.
Yani özür diliyorum eğer dağınıksa burası Efe'nin alanı, biz
Estağfurullah.
Saatin kaç olduğundan haberiniz var mı?
karışamıyoruz.
Aa dur, pusulaymış.
Saatimiz kaç? Aa, D J seti mi o? <clears throat> Bateri.
Hayır.
<laughs>
Çalabilir miyiz?
Evrim'den Şapka Show.
İstediğini alabilirsin.
Le şapka. Neden alayım? Bu olur herhalde.
Yok, sana daha yakıştı.
Hep başkalarıyla ilgileniyorsunuz. Benle ilgilenin.
Dört yıl olacak ama çok yakıştı.
Ama bu büyük değil mi bana?
Hayır.
Az sonra.
Vay benim aslanıma bak be.
Konsantrasyonum bozmayın.
Bir tane daha var.
Tamam buyurun. Hemen.
Bir tane daha var.
Hayda program.
Hemen buyurun.
Bir dakika.
Oho!
Rocker.
Tam da davulcu tipi var zaten.
Vurdukça kafama kafama gibi. Dansöz gibi.
Yeter yeter.
Tamam.
Harika.
İnşallah bir de Evrim denemeye kalkmaz diyecektik ki galiba artık çok geç.
Bir de ben çalayım mı ya? Bir dakika. Yapabilir miyim? Çekil, ben oturacağım oraya. Kalkar mısın beyefendi?
Tamam.
Kalk sunucu bey, kalk.
Şunlara basmayı unutma.
Her gittiğimiz yerden bir enstrüman aldırıyor.
Evet, Efe'nin bataryasını çalan ilk insansınız.
Stresimi attım, teşekkür ederim.
Vurmalı çalgılar bölümümüzde şimdi de sırada İkbal Gürpınar'ın performansı var. Ama şimdiden söz veriyoruz, bu performans kulaklarınıza işkence yapmayacak.
Bu kadar.
Kadını görüyorsun değil mi?
Sonra iki
Her şey var ayol sen.
Her şey var.
Sıkılmaz tabii adam senden.
İkbal Gürpınar'ın bu kısa ama etkileyici darbuka şovunun ardından Efe'nin oyuncaklarını karıştırmakta sıra.
Bunu hatta sana hediye edelim.
Ya.
Baksana.
Çok tatlı bu ya.
Çok
Benim yaşım bu, yaşım buna.
Anne.
Ama senden bir hatıra olsun.
Benim olmasın mı?
Olmasın?
Daha hayır, ondan bahsetmiyorum.
Ben de sana çünkü benden bir hatıra.
Daha çok anlatsam.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, diskoya gidince
Lütfen.
Evet.
anlattıracağım sana. Tamam mı? Siz mangal yakmaya gidin.
O zaman biz gidiyoruz. Size kolay gelsin.
Tamam, on sana emanet ediyorum.
Ben yokum, burada takılacağım.
<laughs> Peki, hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Hadi gel Efe.
Mikrofonumuzu vereyim.
O zaman size de mi şimdilik veda ediyoruz? Finalde görüşürüz.
Ha, olur.